Kızım. <laughs> Annesi bak kızın çıkmış. Bak kızın dışarı çıkmış aha. Gör. Bir şey yapmıyorum gel. Hmm, kuzucuktur kuzucuk. Kuzucuktur kuzucuk. Kuzucuktur kuzucuk. Ay yavrum benim. Aa, da kaçmıyormuş. Senin çocuğun gel. Ne yapıyorsun? Kız bu kadar güzellik olur mu? <laughs> Bu kadarcık güzellik nedir? Bak dışarı çıkmış gördün mü sen sakladın ama o çıkmış dışarı. Bak hele sen bak. Hey, ah yavrucuğuma bak hele sen. Sen yavruma bak hele. Bak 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 bak. <laughs> Ne buldun orada? Ne buldun? Ne buldun? Ha? Sen ne buldun ne buldun? O elleri yerim. Senin o elleri yerim ben. Yerim. Hani bulamadın mı? Aha. <laughs> Tamam gel hadi. Geldi bizimki. Tamam bir şey yok, bir şey yok kız. Ne oldu, bir şey yok gel.